Merhaba arkadaşlar, Zorla Anlatım serisinin 3. videosuna hoş geldiniz. Yaklaşık 3-4 gündür video çekmiyorum. Bunun için pişman oldum ve size çok faydalı bir konuyu anlatayım dedim. Bu videoyu izleyen birçoğunun öğrenci olduğunu düşünüyorum. Biz öğrenciler cebine fazla para girmeyen insanlarız. Bunu da Steam'den oyun almak ya da League of Legends'ten Riot Point RP çekerek harcamak zorumuza gider bizim. Bunun için bir program buldum ben. Bu program sayesinde 2 haftada bir Riot Pin çekebilirsiniz ya da 3 haftada, 4 haftada bir oyun alabilirsiniz Steam'den. Ve bu dediklerimi sadece günlük 5-6 dakika uğraşarak yaparsınız. Daha fazlasına gerek yok zaten. Şimdi uygulamayı anlatmaya geçiyorum. Yanlış anlamayın, bu uygulama RPGen gibi kendinizi rezil edeceğiniz bir uygulama değil. Telefon uygulaması kendisi. Ben de telefonun ekranını çekmeyi mantıksız bulduğum için telefonun ekranından fotoğrafları alıp bilgisayara attım. Burada size fotoğraflar üzerinden anlatacağım. Öncelikle şöyle baktığımızda programın ana yüzüne, tepede şurada bende puan yazan yerin biraz üstünde sizde register olması lazım ya da login. Register yapıyorsunuz. Kayıt olur olmaz zaten program size 10.000 puan veriyor. Bu puanlar toplandıktan sonra işte dediğim gibi RP alabilirsiniz, ne bileyim Steam'den oyun alabilirsiniz, Paypal'a para yükletebilirsiniz. Her işi yaparsınız yani. Burada Nana Offers yazan yerlerde programın mantığını anlatayım ben size. Program diyor ki, kardeşim ben sana birkaç uygulama önereceğim. Sen bu uygulamaları indireceksin. Bu uygulamaları indirdiğinde ben sana puan vereceğim. Sen de bu puanlarla istediğini yapacaksın. Bence gayet güzel bir mantık. Çünkü program üreten şirketler reklamı bu tarz şeylerle yapmaya başladı. Hani hem kullanıcıyı hem de şirketi iyi etkileyen bir çözüm yolu bu. Şimdi burada Nana Offers'lar var. Bunlar indireceğiniz programları bulacağınız yerler. Günlük 4-5 program düşüyor zaten. Onları indirip puanlarınızı alıyorsunuz. Aynı zamanda giriş başı, nasıl diyeyim, her gün sadece girdiğiniz için program size 400 nanas veriyor. 400 puan veriyor. İkinci fotoğrafa geçelim. Burada dediğim gibi programlar var. Herhangi bir offers'a tıkladığınızda bunlar çıkar. İndirdiğinizde mesela bu program 1000 nanas veriyormuş. 1000 puan veriyormuş.
Burada da bahsettiğim gibi şeyleri gösterdim. Hani neler alabildiğinizi. Mesela 2 doları 45.000 nanas ile alabiliyormuşsunuz. 45.000 nanası yapmak zor gibi gözükebilir. Ama dediğim gibi günlük 5 dakika uğraşarak bir haftada yapabilirsiniz yani. Hani hiç zorlamasanız bile. Xbox gift cards alabilirsiniz. Xbox Live için. Aynı zamanda Steam'den 280 bin nanas toplayıp 20 dolarlık kart alabilirsiniz. Bunlar çok işinize yarar. Yani 280 bin gözünüze çok büyük bir rakam gibi gelebilir. Ama dediğim gibi aylık bir oyun alsanız sizin için bir fayda bence. Sonuçta bir zarar yok yani programın. Sadece kullanıyorsunuz. Ek gelir gibi bir şey. League of Legends Game Card. Bunlar işte 10 dolarlık kartı 160 bin puanı alıyormuşsunuz. Ben henüz almadım fakat alan arkadaşlarım var ama genelde stream için kullanmışlar programı. League of Legends'de 10 dolar, hani TR serverı için bahsediyorum. 10 dolar 20 lira olarak mı gelecek yoksa 10 lira olarak mı gelecek? Hani dolar kuru nedir bu programda? Maalesef bilmiyorum. Dediğim gibi programı indirip 15.000'e geldiğinizde ben size bir kod vereceğim. Bu kodu kullanarak 2500 fazladan puan alacaksınız. 2500 puan güzel bir puandır. Şimdi birinci fotoğrafı açayım, göstereyim kodu nereye yazacağınızı. 15.000 puana geldiğinizde Otters Invasion Code yazıyor. Bunu verdiğim kodu buraya yazıyorsunuz ve 2500 puan hanenize geliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Emeği